Şu an bu videoyu izleyenler akıllarında bir soru olacak. Niye şortlasın?
Şöyle.
Bak Yekta'ya bak. Yekta da şortlu. Kırmızı şortlu.
Ah, bu araba çalışırsa hepinizi denize götüreceğim dedim. Şimdi denize gidiyoruz Suat abi yüzmeye.
Dondurma da alacaksın mı?
Hepsini alacağım.
Hadi bakalım.
Hepsini. Bu ne diyeceksiniz? Bu Megane R S'in, yani Megane üç R S'lerin e, motorunun e, yağ buharlan, buhar havalandırma işte case'i. Buraları niye tıraşlıyorum? R sekiz bobinler girmiyor. Başka bobinler denedik. R otuz iki bobinleri ne kadar denedim. E, kendisi girmiyor. Şurada takılıyor. Burası da havalandırma olduğu için buraları böyle tıraşlayıp alttan e, kaynatacağız. Ondan sonrası zaten direkt bobinler girmiş olacak. Yani, yani şu üç tanesine girmiyor. iki, üç, dördüncü bu bobinlere. E, birinciye giriyor, birincide sorun yok. Ona göre şunları yaparsak R sekizi takıp ileri yönelik de araç olmuş olacak. Şimdi bunları kestim, yani tıraşladım bu şekilde. Bunları şimdi tesviyesini yapıp e, alüminyum kaynaklarını yaptıracağım. Hadi bakalım. Şimdi araya giriyorum. Biz bunun tamponunu söktük. Burada bayağıdır bir uğraşıyordum. Özet geçeceğim. Devamında sizi timelapse'e bırakacağız. Söküp takmaya, parçalamaya daha da parçalayacağız. Topladıktan sonra güzelce bir olayı anlatacağız. Çünkü çok farklı karıştı. Gerçekten hani modellerin karışması bir araba olduğu için bu e, olaylar çok e, zorlaştı. İyicene zorlaştı. Ama hepsinin üstesinden geldik. Aracı istediğimiz gibi çalıştırdık. Kendi orijinal beyni olmadan her şeyle çalışıyor şu an. Biz de mutluyuz. Yani sonunda oldu. Bunun niye bu kadar uğraştırdığını Birazdan, yani videonun sonuna doğru artık konuştuğumuzda anlatacağız. Komple aracı sökeceğim. Önde de sonuçta bir sürü eksik olan işleri var şuralarda. Sökeceğiz. Orijinal tesisatını ayıklayacağız, çıkaracağız vesaire yapacağız. Zaten araba çalışıyordu. Bir de manifoldunu vesairesini sökeceğiz. Gaz kelebeklerimizi, M manifoldunu vesairesini her şeyini değiştiriyoruz. Daha biraz daha büyük bir kelebeğe vesaire geçeceğiz. Daha yenisi bir kelebeğe geçeceğiz. Videonun sonunda konuşma kısmına gelince her şeyi anlatacağız olduğu gibi. Hadi bakalım. Araç çok zorlu bir süreçten geçirdi bizi. Şöyle söyleyeyim, en basit bobinleri takmak için bile direkt olmuyordu. Megane üç R S motoru olduğu için şu oil catch tank çıkışlarını vesairesini. Buralarını güzelce kestik, biçtik, kaynattık parçalarını. Ondan sonra güzel tesviyesi her şey yapıldı. Montajını yapmıştık, R sekizleri takmıştık. Başka bobinler de denedik ama istediğimiz gibi olmayacaktı. Hani soket yerleri, boyları özellikle olmuyordu. Sonrasında aracı zaten çalıştırmıştık, her şeyini yaptık. E dedik ki orijinal beyni her şeyini söküp atalım dedik. Arabanın sahibi dedi, Selçuk abi işte atalım atalım dedi. Yo dedim atalım dedim. Söktük beyni, çat, araba çalışmıyor. <laughs> Kendi orijinal beynine.
Hayda.
Sonra işin içine girdikçe daha derinlere, daha derine, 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 daha derine gittiğimizde olay gerçekten Fiko geldi.
Daha derine.
Çıkılmaz bir yoldu, çıkılmaz bir e, çıkmaz sokaktı. O kadar karmaşık ki e, bunu nasıl desem bir on gün boyunca gece gündüz çalışa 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 uğraşa uğraşa, hatta bizim Batuhan var. O bayağı bir kafa patlattık, yarıldık, ettik, yani çok zorladı. Aracın silecekleri bile beyne bağlı. Yani şöyle, bu araba faz birmiş, tesisat sistemi vesaire. Bunlarda faz bir, faz iki var.
Faz bir faz iki deyince sadece body kit olarak düşünmeyin. Bu aracın elektrik sistemi bile bambaşka. Yani soketleri vesairesi her şeyi. Sonra bu aracın buradaki en basit sigorta kutusuna kadar normal Megane'la takılmış. Bunların soketleri bile olmadığı için soketleri tıraşlayıp takıp bir de yapıştırmışlar. Olmayan kabloları aradan geçirip tek tek lehimlemişler diplerden. Yani sistem karışıkken daha da karmaşık hale gelinmiş. Bu yüzden zaten hep bir hatalar vardı. Hani biz bunları atıyorum tek beyne çevirince kurtardık diye düşünürken ama buralar inanılmaz karmaşıktı. Sonrasında şu var, aracın diyeceksiniz yani niye bu kadar karışık? Normal Megane gibi değil, gerçekten değil. Başka bir Megane R S gelse ya bu kadar uğraştırmazdı. Bir de bu araba gümrük girişli olduğu için yani en basit cihaz taktık. Cihaza atıyorum mesela görelim dedik hani kendi O B D soketinden her şey Fransızca. Yani bizim cihazda da baktığımızda atıyorum mesela bir yerlere tıklıyorsunuz ya cihazda alakasız bir şey yazıyor. Sonra onları kopyalıyorsun, Fransızca şey yapıyorsun. Yani baya baya gittik Parislerine şeylerine kadar. Kendi beynini söktüğümüzde aracın ne silecekleri çalışıyor ne dikiz aynası. Dikiz aynası bile ne alakaysa bu beyne bağlı. Aracın klimanın yani sadece kompresörün basınç müşürüne kadar beyne bağlı. Yani her şey bu beyine bağlıydı. Yani bu beyni sökünce araba boşa çıkıyor. Yani böyle bomboş bir araba. Yani bir arabayı beynini sök kimse çalamaz. Yani o kadar şeydi. Bütün her şey buna bağlı böyle. E biz aradan o tam neydi mihenk taşını çıkarınca her şey tıkır tıkır döküldü. E hepsini toplasan toplayamıyorsun. Her şey buna bağlı. Hadi şöyle eksi artı bağlı olacak iş değil. C A N bus sistemi çok karışıktı. E yani bir de ellenmiş olduğu için arabanın çok şeyi. Yılmadık, usanmadık. <laughs> Saldırdık. E, gerçekten parçaladık. Genelde atıyorum düğmenin arkasında atıyorum hemen bir şey yapıyorlar parça. Düğmeye basılı tuttuğun sürece araba marş basıyor vesaire. Öyle genelde hani yapıyorlarmış. Biz böyle istemedik. Niye? Her şey orijinal gibi olsun. Yani bu araba sonuçta yani dışarıdan içeriden baktığında her şey şey olsun. Yani ip gibi olsun diye. Zaten biliyorsun şeyi kontağı da bozuktu. Kontağını da düşün yaptırmıştık. Bir de bunlar hep zamanda yağmur suları girdiği için bu sigorta kutuları vesairesi hepsi daha da şey olmuştu. Yani dedik ki bu da mı yaşayacaktık? Bunu da yaşadık. Bu da mı vardı? Bu da. Kesin bu da vardır dedik. Bu da çıktı. Hepsi çıktı gerçekten. Ama diyorum ya dedim ben dedim seni dedim bitireceğim dedim. Ben dedim seni yapacağım dedim. Batuhan dedim geldim yardırıyoruz dedim iyicene. Gerçekten yani sabahlara kadar çalıştık. Sonunda aracı çalıştırdık. Aracı istediğimiz gibi yaptık. Ben hemen tesisatla her şeyini ayıkladım. Kendi motor tesisatı burada. Bunları da güzelce bak ayıkladım, söktüm. Niye? O yarın öbür gün birisi bir şey ister vesaire olur. Aracın bagajına atacağız. Onun dışında kendi beyni de bak burada.
Kendi beyni zaten hep paso ellenmiş. Yani karmaşıklığın karmaşıklığı neleri yaşadık Suat abi. Bir de bunda kendi beyni de yokmuş. Ortalık iyicene karışıktı. Bizim kelebeğimiz de e, biliyorsun bozulmuştu. O şey, plastik kırılmıştı. Clio'ların yeni elektronik kelebeğini taktık. Daha büyük. Bir de ona göre hazır manifoldu da başkaları yapmıştı. Temizledik, güzelce topladık. En azından tek bir. Abi şu telefonu niye kapatmıyorsun ya?
Seninki kapalı mı şu anda?
Kapalı. En azından yeni tip, yeni elektronik bir düzgün bir kelebeğe geçtik. Yani yeni nesil bir kelebek Suat abi bak burada. Şu an bu hortumları öylesine kullandık. Bu metanol vesaire hortumları. Bunları şeylerini koyduk. E, burasını bir boş görüyorsun değil mi?
Aynen ya. İlk defa bir Fransız arabasında bu kadar boşluk var.
Çünkü bak aynen. Çünkü bak bir de şey direkt motor kulağı da gözüküyor burada. Bak buradaki saçları vesairesi bu kadar bitti.
E böyle kalacak mı?
Tamamen ayıkladık. Tamamen sade hale getirdik. Eski tesisatın hiçbir sanki fabrikasyonmuş gibi hepsini yaptık. Beynimizi şuraya koyduk. Yani buralar böyle boş kaldı. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, buradaki hava filtre borularını vesairesini. Tabii kocaman yer. Hava filtre borusunu vesaire bunları sökeceğiz. Şuradan böyle yapıp buraya böyle kocaman bir hava filtresini takacağız ki en azından hem daha net bir havayı alsın. Ona göre artık şeylerini yaparlar. Gel abi içeriye göstereyim istersen. Anahtarımız burada. Görüyorsun.
Evet.
Anahtarı yuvasına bak takıyoruz. Ondan sonra frene, frene bir kere basıp frene basıyoruz. Düğmeye bir kere basacak yapıyoruz. Kontak açılacak. Bak şimdi. Gördün.
Evet.
Sonrasında debriyaja basıyoruz. Debriyaja bastık. Marşa bas çek yapıyoruz. Bak kendi şeyinde. Çekiyoruz. Her şey orijinal gibi çalışıyor. Göstergede de gördüğün her şey çalışıyor.
Aynen. Çok iyi değil mi ya?
Bak. Gel Suat abi bu tarafa.
Geldim.
Stop ederken de düğmeye bir kere basıyoruz.
Bitti.
Her şeyle. Direksiyonun kilitlemesine kadar her şeyi. Bak çalıştı. Das Originales muchos gracias.
Arkadaki ışığı bir saniye kapatsana. Bir şey soracağız sadece. Şu an bu videoyu izleyenler akıllarında bir soru olacak.
Hı.
Niye şortlasın? <laughs> Niye? Hayırdır, bir kutlama mı var, bir şeyim var?
No, normalde her zaman şort var.
Niye, ne yapıyorsun?
Şöyle
Bak Yekta'ya bak. Yekta da şortlu. Kırmızı şortlu.
ah.
<laughs>
Şöyle e, dedi ki bu araba çalışırsa hepinizi denize götüreceğim dedim.
O yüzden şimdi denize gidiyoruz Suat abi yüzmeye.
Dondurma da alacaksın mı?
Hepsini alacağım.
Hadi bakalım.
Hepsini. E, ne istiyorlarsa alsınlar. Gerçekten bu araba dışarıdan baktığımızda sadece marşı yaptın diye gözüküyor ama gerçekten öyle değil. İşin arka tarafı, arka boyutu inanılmaz zorluydu. Özellikle Renault'un. Yani Alman arabaları olsa daha önce bu yollardan geçtiğimiz için şeyleri biliyoruz ama bunda hem ilk kez patikadan gidiyorduk. Patika çok dikenliydi. Her yerimiz kesildi. Her yerimiz e, yara bere oldu. Ama bize çok büyük bir tecrübe izleri bıraktırdı. Bağlanıp egal edeceğim bir şey de yoktu bunda. Ama bunu da yaptık Suat abi. Darısı bundan sonraki Renault Sport'lara, bundan sonraki R S'lere, bundan sonraki farklı Renault. Renault, Renault muydu? Renault mu deniyordu?
Really?
Farklı Renault'lara, bol projelere göreceğiz. Bu en zoruydu. Bundan sonrakiler bu kadar uğraştıracağını zannetmiyorum Renault'larda. Bakalım.
Yani böyle konuştuğuna göre bundan sonra da başka Fransızlar gelecek diyorsun.
Tabii. Bakalım hani.
İnsanlar Almanlardan sıkıldı Serhat.
Zaten bu sene diyorum biraz farklı bir sene. Bu sene dedik Mercedes senesi. Aynı zamanda biraz böyle Fransız'a vesaireye geliyor. Hani tabii yine B M W'ler olacak ama e, bakalım.
O zaman arkadaşlar böyle ne derler?
Yani.
Böyle Türkiye'de tek mi diyeyim, ne diyeyim? Bu Türkiye'de tek mi?
Ha, Türkiye bir tane zaten. beş kapı Megane R S benim bildiğim yok zaten.
Ki, ki
E,
yani araç kasa olarak da böyle. Şu an ecumaster bağlı olan, Keyless Go'su olan, Renault üç Trophy F dört R motoru swaplı olan başka böyle dört kapı Megane yok, değil mi?
beş kapı. Aynen, yok yok.
İyi güzel o. Bak bak. Ya niye kapatmıyorsun şu telefonu ya? Seninki kapalı mı şu anda?
Kapalı. Neredesin oğlum?
Ha, kapının önündeyiz abi, hadi.
Tamam hadi video çekiyoruz, geliyoruz.
Ya. İlk taşı günahsız olanınız atsın.
İçinde niye söktük derseniz arabayı geri geri park ediyorduk, bir baktım vites boşa çıktı. Komple vites sistemini falan söktük ettik. İçini o yüzden çok dağıttık. E, onları tekrar topladım ama dedim ben vidalı montajlamamız lazım şeylerini. Zorlu projede inatla zevk almaya baktık.
<laughs>
<laughs> Ama aldık. Şu an mutluyuz gerçekten.
Sizler de bu tarz emsalsiz projelerin devamını istiyorsanız hemen aşağıdaki gibi bize abone olabilirsiniz. Şurada çıkan iki tane Instagram adresinden de bizleri takip edebilirsiniz.
Biz şimdi Marsilya'ya gidiyoruz. Fransa'dan çağırdılar.
Serhatlar, aynen Serhatlar bir yüzsünler, bir şey yapsınlar.
Dediler ki Megane iki R S'i böyle çalıştırabildiyseniz size bir tatil borcumuz olsun dediler. Hadi gidelim dedi ama günübirlik gideceğiz.
Hayda.
Akşamına döneceğiz şu an işte. Suat abi de bırakırsa bizi.
Güzel yüzün. Güzel. Benim için de yüzün.
Evet.
Ben de burada başka araba çalıştırayım. Ne yapayım?
Ha, tabii lan var ya nasıl şeysin ha. Görüyorsun değil mi? Enerjiden anlaşılıyor. Ya. O zaman
Neyse o zaman yeni videolarda
görüşmek üzere.